Aşk yüreğinden kovsan da bitmez. Gitsin istersin, terk etsin seni. Aşkın ortası yoktur. Aşk ya cehennemde yanmaktır, ya cennette huzur bulmaktır. Ya doyasıya gülmektir her şeye, ya da ağlamaktır acıdan ölesiye. Aşkın ortası yoktur. Aşkın bir inişi vardır yürek sızlatan, bir de zirvesi vardır yürek hoplatan. Aşk aynı yıldızları seyrederken dilek kutusuna yıldızları biriktirmektir. Güneşin tenini yaktığı gibi bir bakışına yanarak kül olmaktır. Aşkın ortası yoktur. Ya sığ sularda batarsın ya da derinlerinde boğulursun. Varlığında da yokluğunda da sensizlikten, sensizlikten ölmektir aşk.